Merhabalar, ben Silivri Anadolu Hastanesi'nden Kadın Doğum Bölümünden Operatör Doktor Merve Albayrak. Rahim kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türlerinden biridir. Erken dönemde tespit edildiğinde tedavi şansı çok yüksek bir hastalıktır. Rahmin iç yüzeyini kaplayan bu hücrelerin esas görevi adet döneminde düzenli kanamaları meydana getirmektir. Yani adet dönemimizde bu rahim duvarındaki hücrelerdeki damarlardan kanama yaşıyoruz. Adet kanamaları normalden daha uzun, daha fazla miktarda olmaya başladıysa, eskiye göre adet düzeni değişmeye başladıysa, menopoz döneminde vajinal kanamayla karşılaşıyorsak ki bu en önemli bulgulardan biridir, karında şişlik, ele gelen sertlik, bir kitleye rastladıysak bu durumlarda jinekolojik muayene mutlaka gerekmektedir. Bir hastanın endometrium kanseri olduğunu nasıl anlıyoruz? Öncelikle rahim duvarını ultrasonla inceliyoruz. Rahim duvarında görülen herhangi bir anormallikte biyopsiyle örnek alıyoruz. Biyopsi ya da küretaj işlemi yaklaşık 5 dakika süren, hastanın durumuna göre anestezili ya da anestezisiz yapılabilen basit bir işlemdir. Patoloji sonucuna göre hastada kanser hücresi olup olmadığına göre ileri tedavi ne verileceğine karar veriyoruz. Unutmayalım ki her kanser tipinde olduğu gibi rahim kanserinde de erken tanı hayat kurtarır. Bir kadının herhangi bir semptomu olmasa bile, hiçbir şikayeti olmasa bile, adetleri düzenli bile olsa, menopoz döneminde dahi olsa yılda bir defa jinekolojik kontrolden geçmesini muhakkak öneriyoruz. Erken tanı hayat kurtarır diyoruz.